Ticaret ve Sanayi Odamızın genç girişimcilerle ilgili bir toplantısı ve
Kıymetli arkadaşlar, biz Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi mezunlarımızı ara eleman olarak değil, aranan iş insanları olarak görüyoruz. Yani sizler aslında geleceğin birer girişimci adayı, birer iş temsilcisi, birer iş insanı olacaksınız gelecekte. Meslek lisesi mezunlarımız okulda edindikleri bilgileri iş hayatlarındaki tecrübeleriyle birleştirebilirse genellikle gerçek anlamda başarıya ulaşılabiliyor. Öğrenciyken büyüklerimizin tavsiyelerini kulak ardı edebiliyoruz. Ancak her tavsiyeden alınacak dersler, varılacak sonuçlar bulmalıyız. Sizden ricam okulda öğrendiklerimizin yanı sıra bir yabancı dili iyi bir şekilde öğrenmeniz, ayrıca kendinize de mutlaka zaman ayırmanızdır. Bu çağlarımız bilgiye en kolay ulaşabilecek zamanımızın olduğu çağlardır. İster liseden mezun olun, ister devam eden üniversiteleri bitirin, bir daha bu çağlarınızdaki kadar geniş zamanlara ulaşamayacaksınız. En önemlisi de hayat koşturması içinde bu zamanlarınıza özlem duyacaksınız. Zaman her insana eşit derecede verilen bir hazine. Kimisi hazineyi har vurup harman savurur, kimisi hazineyi birikime dönüştürerek geleceğe adım atar. Kıymetli arkadaşlar, e, siz de görüyorsunuz ekranlarda birçok gençlere mikrofon tutulduğunda her birisi yurt dışında yaşam arzusu içerisinde. Ama e, bu arzuyu bir kenara bırakalım. Kendi ülkemizde yatırımlar yapmaya, kendi ülkemizde çalışmaya, kendi emeklerimizi, kendi yatırımlarımızı ülkemizde sürdürmeye gayret edelim. Herkes bu ülkeden gitti gidecek olursa bizler bu ülkede ne yaparız ve bu ülke insanı ne yapar? Bunu da lütfen düşünelim. Siz geleceğini bugünden kuranlardan olun. Bu konuda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Afyonkarahisar Oda Borsa Akademik Danışmanımız, Afyon Kocatepe Üniversitesi Akademik Danışmanımız Can Türk Kayhan Hocamız sizlere çok değerli bilgiler verecek. Kıymetli arkadaşlar, bizler Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Afyonkarahisar Genç Girişimciler Kurulu olarak sizleri Afyonkarahisar Ticaret Sanayi Odamıza her zaman bekliyoruz. Dış ticaret konusunda, istihdam konusunda mezun olduktan sonra veya bugünlerde bile buyurup gelip bir çayımı, bir kahvemizi her zaman içebilirsiniz. Bizleri daha yakından tanıyabilirsiniz. Merak ettiğiniz sektörlerle ilgili, merak ettiğiniz alanlarla ilgili her türlü soruya cevap bulabiliriz. Sizleri yönetim kurulumuzda bulunan yüz altmış beş üye arkadaşımızın içerisinde fabrikalar olan arkadaşlarımızla buluşturup sizlere oraları ziyaret ettirebilirim. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bir arkadaşınız olarak her zaman telefonumda, kapımızda, ticaret odamızda açık.
Kendisini, e, sizleri tekrar bu konuşmalardan sonra sizleri tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyor. Hepinize hayatınızda ve derslerinizde başarılar diliyorum.
Şimdi Mustafa Bey Genç Girişimciler e, İcra Kurulu Başkanımız, e, Ticaret Odamızın. E, girişimcilik ve kariyer yönetimi aslında iki önemli kavram. Zaman zaman e, biz değişik liselere giderek bir takım konuşmalar yapıyoruz. Sizlerin kişisel kariyer gelişimlerini şekillendirmesi açısından. Dolayısıyla burada belli kavramlar size yön çizebilir arkadaşlar. Belki kafanızda bir kariyer planı var, belki de yok. Dünyada bir girişimcilik ortalaması var. Türkiye bu ortalamanın hemen hemen e, teğetinde bir ülkedir. Yani ortalamanın az bir şey üzerindeyiz ama dünyada girişimciliği ön planda olan ülkeler var. Hangi ülkeler var mesela? İskandinav ülkeleri var, Kanada var. İskandinav ülkelerinde özellikle Amerika ve İsveç dikkat çekmiş. Ee, Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri var. Sağ tarafta da bu girişimcilik skoru düşük ülkeler var. İşte burada Suriye gibi, Bolivya gibi, Filipinler gibi, Uganda gibi ülkeler var. Tabii burada hani girişimcilik demek ki aslında gelişmişlikle de alakalı bir şey. Şimdi ben mesela hayatımın bir döneminde Danimarka'da kaldım. İsveç'i de bilirim. Oradaki ülkelerden dikkat eder. Bu tarafta da Filipinler'le Suriye'yi bilirim. İkisinde de projeler yürüttük. Dolayısıyla kıyaslama yaptığımda her iki taraftan ikişer ülkeyi çok iyi bildiğimi düşünürsem şunu söyleyebilirim. Ya hiçbir şey tesadüf değil. Çünkü işte İskandinav ülkelerinin birçoğuna gittiğinizde bir hayaliniz varsa bir ülke düşünün, hayalinizin önünden gidiyor. Özellikle gelişmeye, gelişmemiş ya da gelişmekte olan ülkeler açısından baktığınızda hayalinizin önünde gidiyor. O zaman demek ki hayallerimizi oluştururken, hayallerimizi oluştururken oradaki koşullar çok etkili bunda. Mesela e, iki bin on iki iki bin on üçte Udin, İtalya'nın Udin şehrinde bir meslek okulunu ziyaret ettik. Gittik. Ve meslek lisesinin makine laboratuvarına girdik. Makine laboratuvarına girdiğimizde içeride C N C tezgahları var, robot var, helikopterin kokpiti var falan. Şimdi düşünüyorsunuz, diyorsunuz ki burada ben neye ihtiyaç duyarım? Bir öğrenci olsam neyi hayal ederim? Ya buraya bir robot, işte robotik kollar, robot teknolojisi, işte mekatroniğin bir üst versiyonunu hayal ederim. Bugün birçok gelişmekte olan ülkelerin, gelişmemiş ülkelerin makina ya da Mekatronik laboratuvarına girdiğinizde neyi dersiniz önce? Önce bu laboratuvarın bir temizlenmesi lazım dersiniz. Dolayısıyla bulunduğunuz yerler arkadaşlar etkiliyor girişimcilik becerinizi. Yaratıcılık ön plandadır. Ya da yine ülkelere örnek verdik. Birazdan bazı ülke örnekleri, resimler var. Size bunları göstereceğim. Orada daha iyi anlayacaksınız. Tasarım yeteneğiniz ön plana çıkarıyor. Tasarım ya da bu tasarım kendisini marka ve patent eşdeğer. Bakın, eşlik ediyor. Eğer bir şeyin patentini alabiliyorsanız, marka değerini alabiliyorsanız siz bu defa o üründe katma değeri yüksek bir ürün elde edebiliyorsunuz. Küçücük bir parçayı daha yüksek ürüne fiyata satarak, çünkü o ürün size aittir. Bir diğer unsur şu, ailenizde de vardır mutlaka. Girişimcinin başarısını etki eden en önemli faktör önceki sektör deneyimi. Mesela Mustafa Bey girişimci, aynı zamanda mobilya sektöründe faaliyet gösteriyor ama biraz önce konuştuk, dededen gelen bir meslek var. Bakın, önceki sektör deneyimi burada en önemli şeydir. Birinci unsurdur girişimcilikte. Mesela ne vardır bizde ünlü gastronomi e, yerlerinden birisi Aşçı Bacaksız'ın yeri deriz Afyon'da mesela. Babasından gelen bir unsur vardır. Dolayısıyla atadan gelen unsurlar bunlar girişimcilikte çok etki ediyor. Çünkü siz o işin içinden geliyorsunuz. Belki aranızda da ailesinde bir işi yapan kişiler varsa biz sizden aynı işi sürdürmenizi bekliyoruz ama aynı felsefede değil, geliştirerek. Çünkü dünya değişiyor. Sizin de bu değişime ayak uydurmanız lazım. Bir diğer konu yaratıcılık ve yenilik. Ya bir yaratıcı, ben yaratıcıyım demekle yaratıcı olunmuyor. Yaratıcı olmak için okumanız lazım. Yaratıcı olman için keşfetmeniz lazım. Yaratıcı olmak için bir yerlere gitmeniz lazım. Hareket etmeniz lazım. Mobilitenizin yüksek olması lazım. Durduğunuz yerde siz ben yaratıcıyım diye yaratıcı olamazsınız. Okurken bu keşifleri de hissedersiniz. Ya da yenilik, yani var olan bir şeye yeni unsurlar katmak. Hiç düşünülmeyen unsurlar. Bazen bir şey üretirsiniz, bunu hiç düşünmediğiniz şekilde yapılır. Ya da bazı atık ürünler vardır, bunu daha iyi değerlendirebilirsiniz. Bunlar da hayatın önemli unsurlarından birisi olarak karşınıza geliyor.